Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün evcilik oyunu oynuyoruz. Burada ilk önce size bu oyunu bir tanıtayım, yani buraları gezdireyim size. Arkadaşlar ilk önce şu yanda gördüğünüz gibi bir telefon var. Şöyle göstereyim. Ay. Şöyle bir telefon var gördüğünüz gibi. İşte ona tıklıyorum, böyle şeyler çıkıyor. Arkadaşlar şu bakın. Ay. Geri girelim. Şu arkadaşlar kıyafetin yarı kalması, yani kıyafet değiştirme. Bu ne? Bu arkadaşlar arkadaşların üstüne kabul etme falan. Girelim. Bakın şuradaki ayarlar. Ona. İşte şuradaki fotoğraf çekilme. Ay. Fotoğraf çekilme. Burada da evinize gidiyorsunuz bakın. Aa. Arkadaşlar bir dakika, 2 dakika evden çıkacağım. Çok bir şey koymadım ama. Ben bir tane yatak aldım. Güzel mi? Bakın. Pek de güzel değil yani. Burada böyle. Ama oturamıyorum. Ya ben buna boşuna mı para verdim? Buna. Ha, kıyafet değiştirmeyeceğim. Çık. Hı. Bakın buraya ben buna boşuna mı para verdim? Üf. Neyse. Arkadaşlar bu arada bunları da para, yani para alarak, para vererek alıyorsunuz. Göstereyim onu da. Hani şurada bir şey var ya bakın. Bu. İşte onu tıklayınca bakın tıkladım. Böyle evinizi falan yapabiliyorsunuz. Benden çok bir şey almadım. Paramı biriktiriyorum ben. Heh, çıkalım şimdi. Kapı nerede? Tamam. Şimdi arkadaşlar direkt üstüne gelince kapı zaten çıkıyorsun. Bakalım evimizi kaç kişi beğenmiş. Ben de beğeneyim de. Ya sadece ben beğenmişim. Öf. Ama durun evi güzelleştireyim yani böyle hiç kimse beğenmez ki. Evimizi yapalım yine de şu anlık. Ama arkadaşlar televizyonlar çok pahalı. Onları yapamam ki. Yine de arkadaşlar bir tane rastgele alalım yani. Burada da çok bir şey yok. Şunu mu alsak?
Bir dakika bakayım, belki bu daha da güzel televizyonlar vardır. Halı. Heh, buldum işte. Bu bedava arkadaşlar. Hop, şunu bir... Bunu dik yapamıyoruz. Dur şöyle yapayım. Bunu böyle koyacağım da dik yapamıyoruz arkadaşlar bunu. Bu ne? Dur. Dışarısına. Ay ayağım. Ayağım vurdum. Bakalım bu ne? Ya bunlar arkadaş çok pahalı. Bunlara para veremem. Şu anda evdekilerine para verebilirim anca. Zaten onlar da pahalı da şunu bir yapamadım. Sinirim bozuldu. Bak. Şu okeydi. Niye düz durmuyor? Şunu bir çöpe at. Gir bir şuraya. Bu düz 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 olanı lazım. Bu mu? Bu da değil. Tüh. Tüh ya. Yok mu cidden? Bakın bunlar da fotoğraf herhalde. Tablo gibi bir şey. Neyse şunu alacağız artık. Bunu böyle şuraya doğru. Ay. Bunu buraya bakayım. Aldık arkadaşlar yani artık. Yapacak bir şey yok. Uf, 400'ümüz kaldı. Arkadaşlar 400'de de bir şey alamıyoruz. Baksanıza. Veremiyoruz hiçbir şeye para. Ama ya. Ama ben daha banyo yapacağım. Oh. Arkadaşlar tuvalet kağıtlarına bakın. İnanamıyorum şu anda. Bir de tuvaletlere bakın. İnanamıyorum. Ben şok cidden. Ya şu güzellere tamam da. Bu ne yani? Abi banyo yapmam daha iyi yani. Neyse arkadaşlar evimiz bu kadar artık. Bakın. Ama bu ne? Ya bu ne ya?
Ama burada televizyon yok ki. Bu televizyon değil ki. Ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi telefon altında saat var. Saate böyle giriyorsunuz. Bakın neredeydi? Saatin kaç olduğunu gösteriyordu da. Bakın şurada saatin kaç olduğunu gösteriyor. Neyse bakalım evimiz hala iğrenç. Bakın daha tuvalet yapmamışız. Mutfağı yapmamışız. Sadece iki tane şey yapmışız. Bir yatak odası. Her zaman zaten ben böyle yapıyorum. Bir şey neydi onun adı? Bir salon ilk. Sonra da hemen yatak odası yapıyorum. Anne sessiz video çekiyorum. Bir dakika bu ne? Önüme, evimin önüne bu gelmiş. Bakın burada böyle bir şey var. Bunu koydum ben. Burada şey var. Posta kutusu. Bu benim evim değil mi? Yani benim evimdir herhalde. Arkadaşlar bir tane... Uf çok iyi. Bu ne? Burası açılmıyor. Ay bu yatağı ben alamadım. Çok güzel normalde bu yatak. Güzel. Arkadaşlar evet ya televizyon almaya gerek yok cidden. Kızı akıllı yapmış. Bir tane masası var. Oturamıyoruz. Böyle bir tane. Güzel aslında. Çok da fena değil. Banyosu yok ama ya mutfağı da yok. Ya da güzel yani. İdare eder. Bakalım. Uf, çok iyi. Arkadaşlar şuraya bakın. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Teşekkürler.